Zaten
Şunu diyeceğim ben Sayın Başkan. Vatandaşa şöyle bir hat kurdunuz mu veya kurmadıysanız kurmak ister misiniz?
var bizim, evet. Var var.
Yani alo KAMİAD. Bizim bir arsamız var. Bizim bir işte sorunumuz var. Bizim ilgili müteahhitlerle müteahhit size hani ihbar edebilsin, bilgi verebilsin veya sizden destek isteyebilsin. Devamlı açık bir hattınız var mı?
Yani bizim e, bize ulaşılıyor çok kolay. Derneğimizin sitesinde de var numaralarımız. Bize ulaşılıyor ama dediğim gibi yani vatandaş şunu yapması lazım. Öncelikle e, çok önemli bir şey söylüyorum. Şimdi ben görüyorum. Ben de müteahhitim, ben de iş yapıyorum. Atıyorum, örnek veriyorum. Bir vatandaş, bir müteahhit gidip on lira diye e, teklif verdiği yere diğer başka bir müteahhit onun çok altında atıyorum beş lira, yedi lira teklif veriyorsa burada sıkıntı var demektir. Yani maliklerin e, buna dikkat etmeleri lazım. Piyasa normlar belli. E, inşaat maliyeti aşağı yukarı belli. Bunu e, vatandaş şimdi iletişim çağı çok kolay ulaşılabiliyor. Bunun e, böyle bir teklifle gelen vatan e, müteahhitin e, bu işin altından kalkamayacağını vatandaş da bilmesi lazım.
beş bin liranın altında bir teklif o inşaatı bitirir mi?
Örnek veriyorum yani. E,
Atıyorum ben de şey yapıyorum yani bir metrekare birim fiyatı hiç şey daire almadan sadece yap teslimde beş bin liranın altı bitirir mi o inşaat?
yani yani şu anda şey trend habire yükseliyor yani.
Yükseliyor değil mi? Maliyetler artıyor.
Tabii tabii maliyetler çok artıyor.
Evet evet artıyor.
Yani bugün e, atıyorum, örnek veriyorum, e, sa, e, şey off the record konuşuyorum. Yani üç lira dediğimiz yere yarın e, hakikaten dört liraya zorlanıyoruz.
Tabii tabii risk var yani.
Yetişemiyoruz yani, evet.
Müteahhit için de risk var.
Şimdi biz tabii e, ben kendi adıma ben e, şeyi bekletiyorum mesela, teklif verme şeyini.
Evet. Evet.
Neden? Çünkü önümü göremiyorum. Bir de tabii bu işte e, bir geçen de konuştuğumuz gibi müteahhitlerin sınıflandırılması diye bir yasa çıkarmıştık. Bu yasa zaten bu şeyi eledi aslında. E, çürük elmalarımızı ayıkladı aslında.
Evet bayağı ekledi.
Tabii tabii.
Evet evet.
Şimdi e, herkes e, ben burayı yapacağım, artık bu işe soyunacağım. Kolay değil. Onun bir yasal düzenlemesi var.
Evet.
Ama vatandaşımızın da şuna dikkat etmesi lazım. Piyasa şartları belli, maliyetler belli. Bu maliyetin çok altında müteahhit teklif veriyorsa bu çok geçerli bir teklif değildir. Çok sağlıklı bir teklif değildir.
Dikkat etmeleri lazım. Çok düşük tekliflere.
Tabii ki. Yani bunu ben ısrarla söylüyorum.
Evet. Bir de yapılan anlaşma ve sözleşmelerde iyi okumalar lazım.
Ya onu bir hukukçunun hukukçu nezdinde yapmalarını öneriyorum tabii ki.
Evet, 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 evet.
Hem, hem meslektaşlarıma hem de e, vatandaşlarımıza öneriyorum. Aslında bu işin hukukçu nezdinde tabii kesinlikle.
Peki sizin, evet, hukukçu nezaretinde olması lazım.